Evet canlarım, Filistin komutanının konuşmasını, çevirisini yaptım. Lütfen sonuna kadar dinleyelim ve gereğini yapalım, olur mu? Muhterem kardeşlerim, size izzet ve şeref yurdundan, Gazze'den sesleniyorum. Sebat yurdundan, sabır yurdundan, Allah'ın takdirine rıza gösteren yurttan size sesleniyorum. Bizim bu sözlerimizi Müslüman kardeşlerimize gönderiyoruz. Belki de kısa bir zaman sonra sizinle birlikte bir daha olamayacağız. Allah'tan dileğimiz bu konuşacağımız şeyleri bizim lehimizde bir delil olarak amel defterimizde saklasın, aleyhimize de bir delil olmasın inşallah. Birinci mesajımız Müslüman kardeşlerimize deriz ki hepimiz muhahit Müslüman kimseleriz. Allah'ımızın hakkımızda takdir buyurduğu şeylere razıyız. Asla ümitsiz değiliz, asla onun takdirine de itiraz etmeyiz. Zaferin kısa zamanda ve acil bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyoruz. Allahu Teala'nın bunu hakkımızda takdir edeceğine dair hüsnü zanna sahibiz. Allahu Teala şöyle buyurmaktadır: sizden öncekilerin başına gelenlerin benzeri başınıza gelmeden cennete gireceğinizi zannediyorsunuz. Onlar büyük bir sıkıntılara maruz kaldılar, sarsıldılar. Evet, biz de şu an büyük bir sarsıntıdan geçiyoruz. Ayet-i kerimenin devamında bu durum karşısında Allah'ın elçisi zafer ne zaman diye bağırdı. İyi bilin ki Allah'ın zaferi pek yakındır. Evet, biz de büyük sıkıntılara maruz kaldık, sarsıldık. Kalplerimize ve canlarımıza dokunan bir sarsıntıdan geçtik. Ancak Rabbimizin rahmetinden hiçbir zaman ümidimizi kesmedik, kesmeyeceğiz de. Allahu Teala Kur'an'ında Allah'tan ümidinizi kesmeyin diye buyuruyor. Biz de Allah'ın rahmetinden ümidimizi kesmiyoruz. Rabbimizin kendi katında aldığı kardeşlerimizi şehitler olarak görüyoruz. Kalanları da büyük bir zaferin beklediğini düşünüyoruz. Bu Allah'a zor gelen bir şey değildir asla. İkinci mesajım, ey beni dinleyen Müslüman kardeşim, bana sadece dua ile bile olsa yardımcı olabilirsin. Dua müminin silahıdır. Sakın duayı küçümsemeyelim. Eğer sen bana büyük bir yardımda bulunamıyorsan, bana edeceğin duayla Allah katında beraat edeceksin. Evet, sizden istediğimiz dua edin bize. Çoluk çocuğunuzu toplanıp bize toplu dua edin. Secdelerinizde bize dua edin lütfen. Sadaka verin, bize dua edin. Bizim duaya çok ihtiyacımız var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sıkıntıya maruz kaldıklarında ellerini açıp dua ederlerdi. Israrla dua edip duasının kabul edileceğine ve tahakkuk edeceğine inanırdı.
Üçüncü ve son mesajım, benim mesajımı dinleyen kardeşlerim. Bu mesajımızı dünyanın her bir köşesine ulaştırmaya çalışın. Zira hala ümmetin içerisinde uykuda olanlar var. Zaferin, kurtuluşun gökten ebabil kuşlarının yardımıyla geleceğine inanıyorlar. Ama ebabil kuşları gelse belki de önce bizi ve sizi taşlayacaklar. Gazze'de olup bitenleri her tarafa duyurun lütfen. Haberlerimizi dünyanın dört bir yanına duyurun. Elektriğimiz yok, suyumuz yok, ulaşımımız yok, iletişimimiz yok. Çocuklarımızın içine düştüğü ızdırabı aktarın. Gazze'nin her tarafı enkaz yığını haline geldi. Güvenilir hiçbir noktası kalmadı. Binalar, koca koca siteler, içinde oturanların üzerine devrildi. En ufak bir uyarı yapmadan ani baskınlarla vahşice yapıldı bunlar. Arkadaşlarımızdan, ailelerimizden tamamen bütün aile fertleriyle dünyadan silinen, nüfus kütüğü silinenler oldu. Ailenin birinde yüz şehit, bir diğerinde elli şehit, diğerinde kırk şehit. Hayatta kalanların da ecellerini bekliyorlar burada. Bunları size niçin söylüyoruz? Kıyamet gününde sizin için bir mazaret teşkil etsin diye. Zira Allah'ın huzurunda size Gazze'deki Müslümanlar için ne yaptınız diye sorulduğunda en azından bu bahsettiğim şeyleri yaptığınızı söyleyerek kendi beraatınızı sağlamış olacaksınız. Dua sizden herhangi bir külfet istemiyoruz. Dua sizden herhangi bir tekellüfte de bulunmanızı istemiyoruz. Bunu esirgemeyin lütfen Gazze'li kardeşlerinize. Caddelerde, meydanlarda insanlara karşı bu zulmü haykırmanız sizden büyük bir gayret istememektedir. En azından gafil olan kardeşlerimizi bu şekilde uyarmış, onlara bu durumu hatırlatmış olursunuz. Allah'ın karşısında kıyamet gününde inşallah bu eylemlerinizle mazur görülürsünüz. Allah'a yemin olsun ki bu sıkıntılar, bu darlıklar bir ferahlığa vesile olacak, bir mutlu sonla noktalanacak. Bu musibetlerden sonra mutlaka ihsanlar olacak. Bu karanlıkların ardından sadık bir fecir, aydınlık bir gün doğacak inşallah. Allahu Teala bir zaman sonra olsa bile kullarına zafer bahşedeceğini vaat ediyor. Allah'a yemin olsun ki bu Gazze olaylarında en iyilerimiz, en masumlarımız vefat etti. Ailenin en iyileri Allah katına davet edilmekte. Allah'ın onlara adeta özellikle seçmekte, kendi katında mükafatlandırmak üzere davet etmekte. Daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Allah için hepinizi seviyoruz. Mesajlarımızı diğer kardeşlerinize iletin. Sesimizi onlara duyurun. Sosyal metre sınırından çıkıp olayı daha da aktif hale getirin. Dua birbirimize karşı vasiyetimizdir Müslümanlar. Ya Rabbi, bize vaat ettiğin zaferi bekliyoruz senden. Bize vaat ettiğin zaferi nasip et bize. Allah'ım, sabır yağdır üzerimize, sebat ver kalplerimize. Bize bizim hakkımızda en güzel sonucu yaz ve bizim muttaki kulların arasına ilhak eyle.
Peygamberler, salihler, şehitler taifesine ilhak eyle. Amin, amin, amin.